Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, ünlü ve başarılı oyuncular Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül çifti bildiğiniz gibi birlikte çekildikleri bir diziden sonra aşk yaşamaya başladılar ve bir süre sonra evlendiler. Arkadaşlar, bu çift e, yeni bir dizide, Gecenin Ucunda dizisinde e, rol almaya başladılar. Zaten biliyorsunuz kanalımızda Gecenin Ucunda dizisine dair zaten Arkadaşlar Gecenin Ucunda dizisine dair kamera arkası görüntülerini, yeni bölümün özet ve karelerini e, ve Gecenin Ucunda dizisinin oyuncularına dair tüm yeni paylaşımları kanalımızdan yayınlıyoruz. Yayınlamaya da devam edeceğiz. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Arkadaşlar, şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Ama videonun sonuna kadar yepyeni fotoğraflar yükledik. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.